Ah, nerede kaldı bu kız ya?
Ne bileyim evladım, bakkal kapalıydı herhalde, başka bir yere bakıyordur.
Şart mıydı sanki gecenin bu vaktinde onu alması?
Ay canım, ben de acelesi yok gitme dedim ama anlatamadım ki.
Genç kız. Başına bir şey gelecek sonra uğraş dur. Stresten karnım acıktı ya.
Ay dur evladım, ben sana şimdi bir şeyler hazırlarım.
Hah, dur sen zahmet etme. Bir iki lokma bir şey atıştırsam yeter.
Hadi Nana, nerede kaldın kızım? Nana. Nana. Ay. Ay. Ay nerede kaldın evladım? Hakan bir şey anlayacak diye akla karayı seçtim.
Geldim işte Makbuş.
Nasıl? Her şey yolunda mı?
Evet Makbuş. Makbuş. Oyuncaklar ülkesini ve arkadaşlarımı o kadar özlemişim ki.
İyi oldu bak. Hem onları da görmüş oldun.
Hı hı. Hakan bir şey dedi mi?
Deminden beri söylenip duruyor. Gecenin bu saatinde neden seni göndermişim? Ya başına bir iş gelirseymiş. Ah, ay, ay bilmiyor ki sen gezegenler arasında böyle dolaşıp duruyorsun. Başına gelmedik bela kalmadı.
Hı hı.
Aa, geldin mi?
Ah, ah.
Evet.
E hani bir şey almamışsın?
Ee,
Kapalıymış evladım her yer. Gecenin bu vaktinde açık yer bulamamış işte.
ya bulamadım.
Peki. Peki bakalım öyle olsun.
Eh, hepimiz için zor bir gündü. Hadi ben yatıyorum. Allah rahatlık versin.
Sana da Makbuş.
İyi geceler Makbuş.
Bir şey mi oldu?
Bazen düşünüyorum da senin benden gizlediğin bir şeyler olduğuna inanıyorum.
Yok canım, ne gizleyebilirim ki?
Boşuna saklama. Ama biliyorum ne yaparsam yapayım bana bu sırrını söylemeyeceksin.
Şey ben...
Belki ilk geldiğin günler sana çok ters davranmış olabilirim. Ama geçen bunca zamandan sonra hala güvenini kazanamadın mı?
Yo, o yüzden değil.
Peki neden?
Hiç.
Aslına bakarsan ben senin sırrını biliyorum.
Biliyor musun? Neymiş?
Hayatında biri var öyle değil mi? Hadi bana yalan söyleme. Yoksa gecenin bir vakti böyle saçma sapan bir bahane için neden evden çıkasın ki? Öyle değil mi?
Şey ben...
Doğru tahmin ettim öyle değil mi?
Sadece öğrenmek istiyorum. Yoksa tabii ki beni ilgilendirmez. Gençsin, güzelsin. Ya elbet günün birinde böyle bir sevgilin olacaktı.
Hayır ama...
Yani aslında kim olduğunu merak ediyorum. Yani yo, yanlış anlama. Yani sana layık birisi mi diye. Neden yüzüme bakmıyorsun? Doğru söyle hadi. Çekinme, biri var öyle değil mi?
Hakan, beni dinler misin artık? Eğer öğrenmek istediğin buysa hayatımda kimse yok.
Hadi canım, buna inanmamı beklemiyorsun öyle değil mi? Yani aslında tabii ki beni ilgilendirmez ama... Var öyle değil mi? Hadi saklama.
Peki, madem duymak istediğin bu, var.
Demek öyle. Yani biri var ha. Tamam. Öğrendiğim iyi oldu. Sana mutluluklar. Umarım hakkında en iyisi olur. Kim? Ben tanıyor muyum peki?
Tanıyorsun.
Hmm. Öyle mi? Çok merak ettim, kim?
Çok mu görmek istiyorsun? Sana onu göstereceğim. Ama gözlerini kapat bakalım.
Evde değil öyle değil mi? Yani yoksa resmini mi göstereceksin?
Sen kapat gözlerini.
Kapattım.
Açabilirsin.